Bulunmasın. Ya yanlışlıkla yine bir şey söylüyorum. Ha, bara barayla uğraşıyorum.
Oliveira original que tá tocando.
Ha. İnşallah. Şu kadar yeter. Tamam. Ama devam. Devam işte. Şarkısız zaten. Ya. Kaybettim, geriden başlayalım. Yok. İstemiyorum. <laughs> Bu ne? Lan yanlışlıkla.
Şimdi anladım. Lan şimdi anladım. <laughs> 18, 17, 7 işte. 20 saniye kaldı. Bak buradan atlarken sorun çıkıyor kendi kendine. Bu ne demek? Hilop. Aa. Şimdi anladım. Aa, biz yapıyorduk ki. Aa. Şu bitsin. Ha, bitti. Tek bu iki bölgeye geçiyor. Buraya geçerse kaybediyoruz. <laughs> Annem bu işaretler ne? Hop. En sonunda aşağıda like atıp abone olun. Şimdi diyeceğim, sonunda da derim. 4 dakika olmuş yani. O kadar uğraşıyorsun 2 saat. Daha yeni niye oturmuyor? Külçe ne? Ha, hayır ya. Ama yukarıda daha çok. Doink. Korkuyorum birden kaybedeceğim diye. 5 tane bombamı harcadım. Kaybet hadi. Hiç yukarı. İşte böyle kaybettim ya. <coughs> Ben elmas için uğraşıyorum. Altın veriyorlar. Bu ne? Bir kere tahtanın üzerinden atlamıştım. Tahtanın üzerinden bir sürü atlayacakmışım. Bir de mamulu gücünü babamı yakamadıkla bir de şarj varmış. <laughs> Hızlı konuşmam lazım. Aha oldu. <laughs> Mahmulu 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 mahmuli. Kucili kucili bum bum yeah come on. Size okul anılarımı hatırlatayım. Ne söylüyorum? Şey bir kere şey olmuştu dur. He bugün şey oldu. Bizim sınıftakiler hepsi aşağı gidiyor. Ben de bakmak için geldim. Orada şey vardı. Neydi? Öğretmen kapıdan kaçınca herkes oradaki şeyi lambaların hepsini kapatıp kaçıyorlardı. Sonra ben böyle bakıyorum. Sonra birden koşuyorlar. Ben birden koştum. Çok komikti. Sonra onlar bizim oradaki nöbetçi yokken hemen ışığı kapatırken nöbetçi oradan bize baktı. Sonra ben kaçtım. Sonra dedim ki arkadaşıma dedim ki ha bunlar hapı yuttu dedim. Sonra da onlar da gitti. Sonra orada da bizim sınıftakiler de şey oldu. Geldiler. Oradan tam da lambayı kapatıyorlar. Hoca böyle bakıyor. Hoca bakıyordu. Sonra biz de onlar kaçtı birden. Diğeri de biliyordu. Ondan söylemedi. Sonra o lambayı kapatırken birden kaçtılar gittiler. Çok komikti. Bir tane daha anımı anlatacağım, durun. Hatırlamaya çalışıyorum. He çok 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 eski bir anımızı anlatacağım. Orada eskiden Berat diye bir arkadaşım vardı arkadaşlar. Şey yapıyor. Bizim ön sınıfta şey yapıyordu. Bir tane kız böyle duvara tırmanıyordu. Berat da dayanamadı. O da hava atmak için tırmandı. Sonra elim iki kolunu bıraktı. Sonra ben dedim nasıl yapıyorlar acaba la filan dedim. Sonra son baktım ne diye niye böyle yapıyorlar filan diye bakıyordum. He arkadaşlar. Sonra ben dedim bu ne biçim yapıyorlar filan dedim. Sonra gidip evde yaptım. Evde de bir de ayaklarımı bıraktım birden ayağım tek ayak ellerimle tutuyorum kendimi. Ben dedim Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim filan dedim. Sonra birden çrap diye bir yere çakıldım. Sonra denemelerden sonucu sonra şey yapabiliyorum. Yapabildim. Ellerimi bırakıp dans edebiliyorum. Üstüne zıplamıştım bir kere, sonra yere bir çakıldım.